Selamun Aleyküm. Toplantımız hayırlara vesile olur inşallah. Bugün burada toplantımızın tanıtımı Belediye Başkanı adayımız Ali Erdem Sevilmiş, İl Encümenimiz Davut Kovan, Başkan Yardımcımız Yavuz Tarhan. Tanıtımımız için Tuzluca ne yapacak, ne yap, e, vaatları nedir, bunları yapacağız. Seçim tabii ki burada kaldı yirmi beş gün, yirmi beş gün diyelim de. Onun için Allah'a çok şükür çalışmalarımız çok iyi gidiyor. Her iki başkanlarımıza başarılar dilerim. Sözümüzü belediye başkan adayımızı Ali Erdem'e bırakıyorum.
Sevgili Tuzluca T V e, takipçileri, Tuzluca T V sahibi ve kurucusu ve işleri, prodüksiyonu yürüten Kemal Bey'e hoş geldin diyoruz. E, bizim e, bugün kendisini e, burada görmekten e, çok mutlu olduk. E, bu programın amacı e, Yeniden Refah Partisi olarak Tuzluca ilçemizde neden adayız, niye varız ve bir takım e, yaşanan süreç, seçim süreci hakkında e, ve bizim yapacaklarımızla ilgili ve bizimle ilgili bir takım e, tereddütlerin ortadan kalkması adına e, ve artık e, hakarete varan iddiaların e, bir şekilde e, son bulması için de bu röportaj çok iyi olacak. E, bunu e, öncelikle şunu söylüyorum. E, bizler geçen seçim konuşmamızda da bahsettik. E, se-, seçim Koordinasyon Merkezi'nin açılışında da bizlerin amacı bir zihniyetin değişmesi. E, bir gitsin, daha çok çalan gitsin, daha az çalan gelsin, bir zihniyet gelsin, kötü bir zihniyet gitsin, daha az kötü bir zihniyet gelsin değil. Biz hizmet odaklı, e, görev odaklı, liyakat odaklı, rüşvetin ortadan kaldırılması, yolsuzluğun olması, bu olmaması, bu Tuzluca'nın gerçekten artık bir belediyecilik hizmetinin görmesini istiyoruz. Belediyecilik hizmetlerinden gerçekten bunlar belediyecilik hizmeti varmış, yirmi yıldır, yirmi beş yıldır biz burada hiçbir şey görmemişiz demelerini istiyoruz. Ee, ama e, biliyorsunuz süreçte e, başlangıcından beri e, gerek seçim ofislerimiz saldırıya uğradı, e, koordinasyon merkezlerimizin bayrakları yakıldı, yırtıldı, koparıldı. Bunların hepsini bir noktaya kadar sineye çekmek istedik. E, polemiğe girmek istemedik, tartışmaya girmek istemedik. Birçok şeyi e, usulünce ve sessizce e, kapattık. Bunun amacının gerginlik olmasını e, isteyen tarafla, e, tarafların olduğunu biliyorduk. Biz bunlara hiç prim vermedik. Ancak e, Biz hep proje anlattık sevgili Tuzlucalılar. Çünkü biz hep proje yaptık. Ee, bize vakti geldi dediler ki ya proje niye anlatıyorsunuz? Proje anlatmayın. Proje anlatırsanız biz sıkıntıya gireceğiz diyen adayların encümenleri oldu ilçe başkanıma, e, il encümenime, belediye başkan yardımcım Yavuz Bey'e. Yani o kadar ilginç şeylerden karşılaştık ki biz proje dedikçe bunlar şahsı, şahıslarım demeye başladı. Alanlarımız da elden gidiyor demeye başladı. Ee, biz hep proje odaklı konuştuk. Bundan sonra da proje odaklı konuşacağız. Bu anlatacaklarımla ilgili e, ilk ve son kez e, konuşmayı düşünüyorum. Nedir bu ilk ve son kez konuşmak istediğim? Şahsıma, partime saldırının bir yerde e, siyasi olarak, politikacı olarak buna e, göğüs gerebiliriz. Ama ama bu iş e, topluma hakaret, iftiraya varırsa, tabanımıza saldırı olursa, tabanımızı aşağılamaya kalkışan söylemler olursa burada kimseyi e, biz e, buna izin vermeyiz. Hiçbir tabanımıza, bize oy veren seçmen olsun olmasın bu Tuzluca toplumuna yapılan hakareti kabul etmeyiz. Nedir bu hakaret? Bir kesimin artık bu işi e, hilenin dışında hakarete vardırması. Nedir bu hakaret? Bu toplum çok çirkin iftiralar geliyor. Bu toplum satılık. Hangi toplum? Bu toplum dediğiniz kim? Tuzluca halkı. Tuzluca halkı onurlu, iffetli bir halktır. Hiçbir şeyini satmamıştır, satmaz da. Ama bunu böyle bakan zihniyet kim olursa olsun, hangi taraftan olursa olsun, hangi cenah bunu söylüyorsa bu toplum sandıkta cevabını verecektir. Yani bu toplumda Azeri mi, aşiret mi? Kim satılık? Bunu nereye götürüyorsunuz? Bir çuval una mı, bir paket kolye mi satacaklar? Yani neyi e, söylüyorsunuz? Bunu söylediğiniz zaman benim toplumum ve tabanım demiyorum. Tuzluca diyorum. Dikkat edin. Tuzluca'nın hiçbir ferdi satılık değildir. Onurlu, haysiyetli, şerefli insanlardır. Biz toplumdan icraatla, projeyle oy istiyoruz. Biz şahsımıza değil, projelerimize oy verin diyoruz. Benim aşiretim şu kadar tabanı var, bu var. Benim altı bin beş yüz elli bir Tuzluca seçmenim var. Her birinin oyuna talibim. Her biri de şerefli Tuzluca halkıdır. Yerli, yabancı, aşiret, Azeri ayırmıyorum. Ama bunu ayıran, ötekileştirenleri de uyarıyorum. Artık yeter. Bu toplumun içine kin ve nefret tohumu atmayın. Kimseyi ötekileştirmeyin. Ben tekrar ediyorum. Biz daha çok çalan gitsin, daha az gelsin, o biri biz gelmezsek o biri gelecek, aman ha diye kimseyi korkutmuyoruz. Biz diyoruz ki biz gelirsek hizmet gelecek. Biz gelirsek proje gelecek. Şunu da söylüyorum.
Bizim hizmeti anlatmaktan başka çaremiz yok. Yapılmayan yollar, akmayan sular, açılmayan okullar, bitmeyen hastane, yanmayan doğalgaz. Bu ilçenin sorunu olmaktan çıkmalı. İnsanları bir kepçe kuma, bir tane yardım kolisine, bir çuval una, hor, bu şekilde muhtaç ederek oy toplamayı düşünenler unutmasın. Bu halkın cevabı sandıkta bizleri seçerek olacaktır. Sayın Davut Bey il encümeni olarak seçtik. Çok büyük çalışması var. Geçmişte siyasi olarak çok büyük hizmetleri var. İlçe başkanımız siyasete uzun süredir başlayan birisi, bizden önce tecrübeli birisi. Yavuz Tanrıkulu Bey kendisi ilçemizin köklü aile esnaflarından birisidir ve e, bizimle çalışmaktan, bizimle yürümekten e, kendisi çok mutlu ve bizi de mutlu etti. E, ben bunu belirtmek istiyorum. İşte Ali Erdem Sevilmiş'i işte e, biz e, tabana, işte onun tabanı benim, e, işte ben o tabana şu kadar e, para vereceğim, tabanını satın alacağım. Ali Erdem Sevilmiş'e bir makam verip makama elde edecek. Ben hiçbir makam toplumun bana vereceği değer ve makam ve kişilikten üstün değildir. Sizin değer ölçüleriniz makam, mevki, pul, para, rüşvet, liyakatsizlikse benim de kişilikli, onurlu, şahsiyetli bir duruştur en büyük makam. Halkım bana ne takdir ediyorsa onu yaşayıp göreceğim. Ve inşallah bir Nisan sabahı biz Tuzluca'ya hizmet odaklı belediyeciliğin Bismillah deyip başlayacağımız tarihtir. Ve bunu unutmayın. Kimse benim Tuzluca'mın hiçbir toplumu, hiçbir ferdi, hiçbir annesi, hiçbir kadını, hiçbir erkeği, hiçbir, hiçbir çocuğu, hiçbir aile ferdi satılık değildir. Unutmayın, toplumu böyle lanse ettirip, uçlaştırıp ayrıştırıyorsunuz. Buradan cevabım şudur ki, son saate kadar, son dakikaya kadar, seçim sattı bitene kadar il baş, ilçe başkanım, il encümenim, şahsım, belediye başkan yardımcım, encümenlerimi temsilen hepimiz sahadayız. Son ana kadar temsilliğimizi devam ettiriyoruz. Yarışı kazanacağız. Korkmayın, biz geliyoruz. Korkmayın, hizmet geliyor. Biz gelince kimseden de intikam almaya gelmiyoruz. Ancak ve ancak belediyecilik hizmetini liyakate, rüşvetsiz bir sisteme kavuşturmaya geliyoruz. Bunu da bütün Tuzluca yaşayacaktır. Teşekkür ediyorum. Sözü Davut Bey'e bırakıyorum.
Evet, Öncelikle belediye başkanımıza ve ilçe başkanımıza, e, başkan yardımcımıza teşekkür ediyoruz. Çok güzel konuştu. İlçemizin sorunlarınıza değindi. E, Bizim de amacımız burada il genel meclis üyesi olma adayımız sebebi e, değişimin şart olduğuna inanıyoruz. Değişim şarttır. İlçemizin hizmete ihtiyacı vardır. Belediye başkanı ile el ele verip ilçemize ve köylerimize daha nasıl faydalı olabiliriz, toplumumuza daha nasıl güzel işler yapabiliriz, onun hesabını yapmaktayız. E, farklı olacağına inanıyoruz. Farklı olacaktır. İlçemizde daha farklı fikirler ortaya çıkacaktır. Bu kadar zorluk, zor şartların olmadığı gözükecektir. Ee, önümüze bakacağız. İlçemizin daha faydalı nasıl olur onun hesabını yapacağız. Dedikoduyla işimiz yoktur. Sadece ileriye, geleceğe odaklanmışız. Desteklerinizi bekliyoruz. Çok teşekkür ediyorum.
Ben Yavuz Tanrıkulu. İlk önce Tuzluca T V'ye çok teşekkür ederim sesimizi duyurduğu için. Biz hizmet için geliyoruz. Tuzluca'da hiç kimseyi ötekileştirmeden başkanım buradadır. Herkese eşit şekilde hizmet yapacağımıza söz verdik. İnşallah geldiğimiz zaman bu hizmetlerden herkes yararlanacaktır. Hiç kimse ayrım yapılmayacak. Teşekkür ederim. İyi ki varsınız.
Sevgili Tuzluca T V takipçileri, son olarak şunu söylemek istiyorum ki biz bu yarışa Kasım ayından beri en önce çıkan partiyiz ve ben de adayım. Bunu unutmayın ki şahsım Ali Erdem Sevilmiş ve Yeniden Refah Partisi ilçe başkanım olarak bir söz verdik. Biz sonuna kadar, son güne kadar, son dakikaya kadar, kazanana kadar, son ana kadar yarışın içinde olacağız ve zaferle, Allah'ın izniyle Bismillah deyip zafere ulaşıncaya kadar yarışın içindeyiz. Dedikodulara, iftiralara kulaklarınızı kapatın. Ee, bizimle ilgili her şeyi söyleyebilirler. Bunu unutmayın. Ben satılık değilim. Partim satılık değildir. Toplumumuz satılık değildir. Toplumumuz iş, icraat, hizmet bekliyor. Saygılarımla.
Geldi gelin birlik olalım, el ele tutuşalım, sevgiyle buluşalım, refahın vakti geldi.
Yaşanabilir bir ülke için yeniden, yeniden.